Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evil Nun oynuyorum. Hayatımın hatasını yapmış oluyorum şu an. Tövbe bismillah. Kulaklıkla oynamayı deneyim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Arkadaşlar şu an hayatımın hatasını yapıyorum. Oynayarak hayatımın hatasını yapıyorum gerçekten. Arkadaşlar şu an öyle bir korkuyorum ki ya. Öyle bir korkuyorum. Arkadaşlar yarıda kesilir, kusura bakmayın. Bay bay o yüzden. Yapolmam da olabiliyor. Neyse. Burada başlayacak oyunumuz. Bir başlasın, ben geleyim. Başladı. Allah'ım. Çarpılacağım ben. Ben cevap ederim ve iyi olacağım. Tamam, biliyorum abi, biliyorum. Bismillah diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Allah. Gelme. Ay. Allahümme salli ala. Ben kaldım yalnız burada. Allah. Ya ben kaldım, çıkamıyorum yalnız. Ya abicim ben kaldım. Hı. Ben şu an çıkmaya korkuyorum ama. Haydi bismillah. Kapı lan kapı, yiyorsa gel lan. Rahibe. He? Allahümme salli ala. Allahümme salli ala. <laughs> Ağlayacağım ben. Bir dakika, reklam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şu an hayatımın hatasını yaptığımın farkındayım. Ya bağırması çok korkunç. İkinci günden ayrılmam oradan, söyleyeyim ilk başta bunu. Da ben Joa ve iyi olacağım. Bana ne bundan. Arkadaşlar bu arada neden fazla oyun videosu atamıyorum? Çünkü arkadaşlar çünkü şey oluyor. <clears throat> Zoom'lar başladı, biliyorsunuz ki hepimiz yoğunuz. Aynı şekilde ölürsem hakkınızı helal edin.
Ya donma. Ya donma ölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Rahibe lan. Gel lan, yiyorsa gel rahibe. Aynı yerden öleceğim rahibe. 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 Saklanacak yer yok mu? Gir. Ay, ay vallahi çok korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Amme salli ala. Şu an altıma yapıyorum. <clears throat> Ay, Evil Nun'la başlayacağım şimdi. Uf uf uf. Gel. Benden mi korkuyorsun lan? Hı hı, benden mi korkuyorsun? Biz bu arada şuradaki çocuğu görüyor musunuz? Biz bu sanırım. Ben ipucu istiyorum. İpucu olarak video izleyeceğim. Arkadaşlar tableti ters döndürüyorum da kusura bakmayın. <clears throat> Dönebilir yani. Ya arkadaşlar ben çok korkuyorum şu an. Zaten videoyu da mutfakta çekiyorum. Yanında da hemen oturma odası var. Allahümme salli ala. Reklam bir bitsin, ben geliyorum. Arkadaşlar oyun baştan başladı. Allahümme salli ala ya. Yani ben öylesine oynuyorum yani. Allah'ım sen bana yardım et Allah'ım. Ben neden böyle oyunlar oynuyorum? Ben neden böyle oyunlar oynuyorum? Kulaklıklarla oynamaya istemiyorum, tamam mı? İzleyelim bakalım. <clears throat> Böyle bir yere geliyoruz. Ya Allah. Introyu atlayacağım. <clears throat> Başarı tam ne başarısı tamamlandı Allah. Ve şarjım telefonum 26. Ama video çekiyorum. Oh yeah. Arkadaşlar birinci gün öleceğimiz anlamına geliyor bence. Heh, tamam biliyorum biliyorum. Allah'ım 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 oyun başladı Allah'ım. Allah'ım oyun başladı Allah'ım. Rahip lan. Senden korkan senin gibi olsun. Korkuyorum ben.
Rahibe burada mısın? Rahibe bu ne? Özürlü rahibe. İnsanlar konuşarak anlaşılabilir rahibe. Allahümme salli ala. Neyse arkadaşlar, bugün bu arada biraz kısa oldu ama kusura bakmayın çünkü bayağı ben korkamadım biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.